Yaptığımız alışverişi göstermek istedim size. Şu tarafta da bulaşıklarım var. Kimdi bir takipçi <laughs> bulaşık yıkarken çek demişti. Belki birazdan o çılgınlığı da yapabilirim. Ama önce alışverişimi göstermek istiyorum. Paper towel ne derler? Kağıt havlu iki tane. Meksika usulü karışık rendelenmiş peynir. Monterey Jack, cheddar, quesadilla, queso quesadilla ve asadero cheese. Asadero diye bir peynir varmış içinde. Sonra bu mikrodalga pirinçleri çok çabuk oluyor. Üzerine biraz susam yağı döküyorum. Mikrodalgada pişirdikten sonra yanına kuru yosunla, üstünde avokado ile acı sosla yiyorum genelde. Ve o şekilde çok seviyorum. Burada <laughs> 1 milyar tane. 9 tane sanırım. Ya bu 9'dan daha fazla geliyor. 2, 4, 6, 8, 9 yok. 9 taneymiş. Burrito. Bunlar yine mikrodalga burritolar. Charlie özellikle çok seviyor. Çok çabuk oluyor. Biliyorsunuz ben işte bu mikrodalga olanları kullanmayalım hazır diye evde yapıyorum. Fakat buraya taşındığımızdan beri evde yapmadım. Fırsatım da olmadı açıkçası. 3 tanesi 1 dolardı. Aldık. Kıyma çünkü musakka yapacağım. <clears throat> Jalapenos. Jalapeno bir çeşit biber. Acı biber. İtalyan salata sosu. Ben salatalarımı hep genelde hep evde yapıyorsam özellikle zeytinyağı, limon ve tuzla tüketiyorum. Fakat maalesef Charlie'nin ailesi böyle sos seviyorlar. Özellikle Charlie. O yüzden ona İtalyan sos aldık. Kendisi İtalyan olduğu için sanırım. Maple ve maple ne derler? Akça ağaç şurubu muydu Türkçesi? Her neyse. Ve esmer şekerli oatmeal. Yulaf. Şarap. Çünkü hem Loretta teyze hem Diane hem ben şarap seviyoruz ve yarın bana geliyorlar. Gelmişken belki biraz şarap içeriz diye şarap aldım. Soya sosu az tuzlu olanlardan. Sriracha'm bitmek üzereydi. Sriracha benim evimin ve mutfağımın ve yemek anlayışımın olmazsa olmazı, inanılmaz seviyorum. Her şeyle güzel gidiyor. Balıkla, tavukla, avokadoyla, haşlanmış yumurtanın üstüne koyup yemeyi de çok seviyorum ben. Noodle'la, pilavla, yani her şeyle, her şeyle muhteşem giden dünyanın en güzel acı sosu ve benim olmazsa olmazım. Amerika'ya ilk taşındığım zaman çok acı bulup yiyemiyordum. Şimdi bayılıyorum. Deliler gibi tüketiyorum. Charlie kendisine bu vitamin sularından almış. Citrus diyor. Bu böyle portakallı falan gibi tadı. Ben bu tarz içecekler neredeyse hiç tüketmiyorum. Benim içecekle çok aram yok zaten. Benim yemekle aram var. Bu neliymiş? Dragon fruit. Her ne demekse onlu.
Daha sonra bunları göstereyim mi? Yeşil zeytin. Süt. Bizim evde süt sadece kahveye ya da işte çaya koymak için ve eğer yersek kahvaltılık gevreğe koymak için tüketiliyor. Bardak bardak süt içen hiç kimse yok. Anatolia dahil. Anatolia'ya süt vermiyorum. Zaten hala beni emiyor. Emmeyi bıraksa da süt vermeyi düşünmüyorum. Yoğurt şeklinde tüketiyor. Organik mac and cheese, penne ve rotini makarnalar. Bir de konserve yeşil fasulye. Bu da Charlie için. Ben bunları hiç sevmiyorum. Ben yeşil fasulyenin konserve olanını sevmiyorum. Charlie de taze olanını sevmiyor. Böyle garip bir insan. Üst üste attım biraz. Kurumuş yosun. Ben ve anatolia bunlara bayılıyoruz. Anatolia bunları cips sanıyor. Cips diyerek yiyor ve bayılıyor. Ve içinde de anatolia için kötü olan hiçbir şey olmadığından, katkı maddeli vesaire olmadığından yemesine bir sakınca görmüyorum. Şaşırtıyor sadece beni bir çocuğun kuru yosunu severek yemesi ama ben çok seviyorum cidden. Bizim evde sadece ikimiz tüketiyoruz. Pistachio nedir? Antep fıstığı. İki tane avokado. Ama burada gravy. Charlie almış herhalde, ben görmedim. Çok kullandığım bir şey değil benim gravy. Diş fırçası, yalnız bunlardan 2-3 tane daha olması lazım bir yerlerde. Her gittiğimizde alıyoruz Colgate'in bu yumuşak diş fırçaları. Amerika'da diş fırçaları korkunç sert. Türkiye'deyken ben mesela orta kullanıyordum. Orta sertlikte ve hiç rahatsız etmiyordu ama buradaki orta sertlikte olanlar kazık gibi. O yüzden Amerikan ölçüsüyle yumuşak kullanıyoruz. Çili aldım. Haftalık yemek planımızı yaptık. Bu hafta çili yapacağım. Yeşil mercimek yemeği yapacağım. Bir gün çili yapacağım. Bir gün yeşil mercimek yemeği yapacağım. Bir gün musakka yapacağım ve bir gün de pizza yiyeceğiz. Ve genelde hep yaptığım zaman kalanlar oluyor. Bir gün de ne kaldıysa onu yiyeceğiz. Diye o yüzden çili için çili ne derler? Sosu mu diyeyim aldık. İki tane karnabahar. İki tane armut. Anatolia için armutlar. Burada turp benim için, Charlie yemiyor. Muz, soğan. Bir tane patlıcan aldım. 4 tane patlıcanım var ama yeter mi yetmez mi bilemediğim için bir tane daha aldım. Yeşil mercimek. 2 tane mısır. 2 tane salatalık cacık için. Ve pirinç. Daha sonra dünyada en sevdiğim hazır ramen olan Shin Black'ten aldık 2 tane. Ben bunu maalesef çok seviyorum. Hiç faydalı bir şey değil. Ama hastasıyım. Ben de Charlie de çok seviyoruz. Böyle öyle zamanlarda canım çeker belki diye. Kabak aldım dünya kadar. Niye bilmiyorum.
Belki üşenmez falan bir kabak detoksu yaparsam boğazımı tutup diye. Ve saç boyası aldım. Diplerim geldi fena halde. Ne zaman boyayacağım bilmiyorum. Belki haftaya. Ama aslında şu an bile boyayabilirim. Fırsatım olursa. Neyse. Revlon kullanıyorum biliyorsunuz. Genelde en ucuz o olduğu için. Revlon'un hangi rengini almışım? Hep soruluyor. Dark brown rengini almışım bu sefer. Öyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Tortillalar. Charlie bunların delisi. Pizza kesici. Yoğurt. Biliyorsunuz Anatolia için ben yoğurt yapıyordum normalde. Fakat yoğurt makinemi bulamıyorum taşındıktan sonra. Kayınvalidemde kalan son iki tane kutu var. Onların içinde olduğunu tahmin ediyorum. Yoğurt makinemi bulduğum zaman evde yoğurt yapmaya devam edeceğim inşallah. Bu esnada yoğurt ihtiyacımızı bu şekilde karşılıyoruz. Kosher dill spears. Turşu. Mackerel hatırlıyor musunuz? Eski vloglarımda kesin görmüşsünüzdür. Sanırım bir ya da iki kere yapmıştık. Balık köftesi. Kayınvalidemin güzel bir tarifiyle balık köftesi yapıyoruz. Ve canım çekiyor son zamanlarda. Ondan yapacağız. Kayınvalidemde iki tane varmış. Bir tane daha al dedi diye bir tane aldım. Bununla balık köftesi yapacağız. Bomba oluyor salatayla özellikle. Az önce gösterdiğim yeşil ne bunlar? Fasulyenin diğer ikincisi. Charlie üzerine İtalyan sosuyla seviyormuş bunu. Az önce sordum neyle yiyeceksin diye. Yumurta ve organik tavuk Anatolia için. Bunları haşlıyorum. Anatolia haşlanmış tavuk delisi, anası kılıklı. <laughs> Ama ben beyaz et sevmiyorum. Beyaz tavuk eti sevmiyorum. Ne derler işte kalça ya da but seviyorum. O da benim gibi. Ya o her yerini yiyor da her neyse. Bunları haşlıyorum. Suyuna pilav yapıyorum. Yanına yoğurtla bayıla bayıla yiyor. Bazen içine ne derler suyun içine sebze de koyuyorum. Çorba yapıyorum. Onu da bayıla bayıla yiyor. Ama tavuğun en sevdiği hali haşlanmış hali. Onu da indirimde bulunca 5.84 yerine 4 dolarda bulunca daha da güzel oldu. Anatolia'ya tavuk aldığım her zaman hep organik almaya çalışıyorum. Yani en azından çünkü tavuk işte bir sürü hormon carcut biliyorsunuz. Ondan ötürü. Daha sonra organik demişken organik zeytinyağı aldım. Şurada half and half var. Bu aslında krema. Yarı krema, yarı süt demek half and half. Bunu kayınvalidem beyaz sos yapacakmış. Onun için aldırmış Charlie'ye. Ve Special K Kellogg's'un bu ne derler kahvaltılık gevreği ile market alışverişimi bitiriyorum. Aslında bunu sanırım ayrı bir video olarak yayınlayacağım. Çünkü bayağı uzun oldu. Neden ayrı yayınlamayayım diye şu an düşündüm. Okey. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşçakalın.